Açıklayamadığı günahtan sığınma duası.
Allah'a sığınma duası, evet.
Yani utandığı için söyleyemediğim. Nedir bu?
Evet, gizli, gizli yani işlemiş olduğu hatalardan her şeyi açığa çıkaramıyor ama Allah her şeyi biliyor.
Gizli. Biliyor.
Yani her şeyimizi Allah biliyor, bunu unutmayalım yani.
Her an hani o kamera görüntüleri var.
Evet.
Kameralar dışımızı çekiyor.
Evet.
Allah içimizden geçirdiğimiz, bakın iyi bir şeye niyet ederse ve yapmasa bile sevap var.
İçimizi. Evet. Evet.
Niyet edip yaparsa ne kadar çok sevap var. Kötü bir şey düşünür de yapmazsa o kötülüğü yapmadığı için bile sevap işlemiş sevabı veriyor bize Yaradan. Yani içimizi, beynimizi, kanımızın içindekini her şeyi biliyor. Aman Allah'ım, çok dikkatli olmak lazım.
Evet.
Evet hocam.
Evet. Allahümme gfirli ma esrartu ve ma a'lentu ve ma ahta'tu ve ma amedtu ve ma alimtu ve ma cehiltu. Yani her şeyi içine toplamış bu dua aslında. Allahümme gfirli ma esrartu ve ma a'lentu ve ma ahta'tu ve ma a'medtu ve ma alimtu ve ma cehiltu.
Evet. Biraz daha büyük puntoyla yazarsak bizim seyircilerimizin belki gözleri bozuk olanlar vardır, değil mi?
Evet.
Daha iyi anlarlar.
Tabi okuyuşta
Anlamı da şu: Allah'ım gizli olarak işlediğim günahlarımı, açıktan işlediğim günahlarımı, hata işlediğim ve bilerek yaptığım günahlarımı, bildiğim ve bilmediğim bütün günahlarımı bağışla. Allah'ım, bunu siz de tekrar edin, amin diyelim. Hep beraber bu duayı yapmış olalım aslında. Allah'ım gizli olarak işlediğim günahlarımı, açıktan işlediğim günahlarımı, hataen işlediğim ve bilerek yaptığım günahlarımı, bildiğim ve bilmediğim bütün günahlarımı bağışla ya Rabbim. Amin. Ve bir kere daha mı? Bunun Arapçasını mı? Evet hocam.
Allahümme gfirli ma esrartu ve ma a'lentu ve ma ahta'tu ve ma a'medtu ve ma alimtu ve ma cehiltu. Allahümme gfirli ma esrartu ve ma a'lentu ve ma ahta'tu ve ma amedtu ve ma alimtu ve ma cehiltu.
Cehiltü. Amin. Evet, amin.